Oo, hoş geldiniz. Ne varsa yüklenmişsiniz ya.
Ah sormayın babacığım. Çok yorulduk.
Ne aldınız böyle?
Soru sorma da al şunları, canım çıktı.
Günler çuvala girdi çünkü. Kendinize gareziniz mi var kızım? Bir kısmını da yarın alırdınız.
Yarın da gideceğiz zaten. Daha bitmedi ki.
Karaböceğim, sen ne yaptın?
Hı.
Gel bakayım sen böyle.
Ben sana küstüm.
Aa, niye kızım?
Beni götürmedin çünkü.
Hah, hadi bakalım şimdi. <laughs>
Yerim ben seni.
Sen ne yaptın bakalım?
Ne olsun, yoruldum işte.
Kızım. Onlar da ne öyle?
Nevresim takımı Şeref Hanım.
Öyle olduğunu anladık Seher. Ne yapacaksın onu soruyorum.
Ahmet Bey istedi.
Ne için?
Bilmiyorum, Safiye Hanım'ın odasının yanındaki misafir odasını hazırlamamı istedi de.
Tamam kızım.
Ne yapayım, hazırlayayım mı?
Tabii ki hayır Seher. Senin niyetin beni öldürmek mi Ahmet?
Rica ederim Şeref.
Ne demek odaları ayırmak ha?
Söyledim ya Şeref. Senin için değil, çocuklar için döndüm.
Ne yani? Aynı evde birbirimize yabancı gibi mi davranacağız?
Evet.
Ben buna izin veremem Ahmet.
İzin isteyen yok Şeref. Bak işte istediğin oldu. Kıyametleri kopardın. İşte buradayım. Ama beni artık rahat bırak.